Gaz fazında ve tek basamaklı tepkime değişik sıcaklıklarda katalizörsüz ve katalizör kullanılarak gerçekleştirilmektedir. Bu deneylerde taneciklerin kinetik enerji dağılımları grafikte verilmiştir. Buna göre aşağıdaki koşullardan hangisinde gerçekleştirilen tepkimenin hızı en büyüktür diye sorulmuş. Burada arkadaşlar iki tane aktivasyon enerjisi görüyoruz. Unutmayın, katalizör kullanıldığı zaman aktivasyon enerjisi daha düşük değer alır. Yani şurayı 0 olarak düşündüğümüz zaman EA1'in daha düşük enerjili olduğunu anlayabilirsiniz. Yani bu katalizörlü. Bu EA2 değeri ise katalizörsüz tepkime. Şimdi T1, T2, T3'ü de kıyaslarken şuna dikkat edin. Şu EA2 aktivasyon enerjisini baz alırsak bakın T1'de onu aşan tanecik sayısı şu kadarken T3 sıcaklığında çok daha fazla tanecik aşmış oluyor. Yani çıkardığımız sonuç T3'ün en yüksek sıcaklık olduğu. EA1 de katalizörlü olduğu için bu iki değeri almamız gerekiyor. Yani T3 ve EA1'de tepkime en hızlıdır. Cevabımız D şıkkı olacak.